Bana kumdan arabalar ve hurma dallarından uçurtmalar yapardın belki. Peşine takılırdım, ayaklarımı cebime koyardım. Hani kum sıcak ya, işte onun için. Sonra o zamanlar şekerler senin kalbine benzeseydi, o şekerleri hiç yemezdim. Güneşin altında gülüşsünler diye. Havuz problemlerimi en iyi sen çözerdin. Annem anlamıyor. Mutfaktan hiç çıkmıyor ki. Ellerim küçük diye bütün çocukların ellerini toplardım ve sana taşırdım oyuncaklarımı. Kumdan toplar yapardım ve senin kapının önünde oynardım. Kızmazdın kumdan toplarım camını kırınca. Olsun. Olsun. Kuşlar da buradan girsin içeri derdin.
Kuşlar da buradan girsin içeri derdin.
Üç çocuk olurduk. Sonra beş çocuk. Hep beraber susadığımızda küçük bir kuyu olurdu ellerin. Biz de içerdik o sudan. Kar tatili olmazdı. Kum tatili olurdu çocukların arasında iyi bir güne benzeyen gözlerin. Çarpım tablosunu ezberlemekte zorlanıyorum ya. Sen hurmaları ve sayıları çarpıp anlatırdın. Ben anlamayınca kızmazdın. Tekrar anlatırdın. Ben de bir hurma yerdim, bir de gösterirdim sana çöl misketlerimi. Pedalsız bisikletler var ya, hani develer. Ben devenin üzerindeyken sen de bana çocukluğunu anlatırdın. Ben de sana senin çocukluğuna benzemesini istediğim çocukluğumu anlatırdım. Saklambaç oynarken sen beni gülümseyerek kucağına alır, bağrına basar, saklardın ve oyun biterdi. Çocuklar evlerine giderlerdi. Bense, bense senin kucağında, sende, hep sende saklı kalmak isterdim. Sen dondurmayı sever miydin acaba? Eğer sevseydin ve eğer güneşten dondurma yapılsaydı, sana dondurmalar yapardım. Sen meyveli şeker yer miydin peki? Eğer yeseydin, kardeşimden kaçırdığım şekerlerin hepsi senin olurdu. Boya kalemlerimle soğuk bir su çizseydim, sadece senin içmene izin verirdim. Ve sen benim kalbimi çizseydin, ben sana seninkine benzesin, seninki gibi bütün çocukların içine girebileceği şekerli ve çikolata kokulu bir mağara olsun derdim.
Akşam çoktan olurdu. Annem senin yanında olduğumu bildiği için çağırmazdı bile beni. Kal derdi. Kal derdi bana, kal. Ve küçük başını onun ellerinin altına koy. Onun gibi, onun gibi kimse okşayamaz siyah saçlarını derdi.
Kimse okşayamaz.
Siyah saçlarını derdi. Akşam oldu. Annem çağırmıyor beni. Sana mektup yazıyorum ya. O yüzden kimse rahatsız etmiyor beni.